Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Şu anda sizlerle vidadır, eğik düzlemdir, çarktır denk gelirse. Yani kimse çarkları beğenmiyor ama yani sonuçta vida, mida, eğik düzlem böyle bunlar hocam hiç soru çözmedim ben nasıl yapılıyor falan diye takılıyorlar. Şimdi ya ben de elimden geldiğince vidaları çizdim, <laughs> muhteşem çizmişim falan diyormuşum, iğrenç. Yani vida artık hani umarım siz daha güzelini görmüşsünüzdür. Kitaplarda tabii daha güzel şekilli olanları var. Şimdi bakalım bunlarla ilgili nedir olay? Şimdi komik komik hareketler var. Biz vidayı mesela sıkacağımız zaman tornavida kullanıyoruz değil mi? Şimdi niye böyle kollar yapıyorlar? Şimdi olayın da bunun konu anlatımında hani işten bulunuyordu falan filan hatırlayacaksınızdır. Yani bu kuvvetin yaptığı iş burada karşı koyan kuvvetle işte yani dengeleniyor gibi bir şey. Kuvvetin yaptığı iş ısıya dönüşüyor idi. Şimdi burada yani bu ne bileyim hani mesela ne bileyim Ikea'dır, sağdan soldan aldığınız mobilyadır. Hani böyle kutunun içerisinden çıkıyor ya. Şöyle arkadaşlar bakın böyle bir şey çıkıyor. Bakın evet değil mi? Şöyle bakın şöyle altıgen falan böyle L şeklinde kapı kolu gibi. İşte bunları oraya takıyorsun böyle. Tamam mı? Çevirmeye başlıyorsun. Daha kolay oluyor bu tornavidaya göre. Yani daha uzun olduğu için daha güzel tork yaratabiliyorsunuz. Küçük kuvvetle bu işi halledebiliyorsunuz. Bakın bir başka modeli gene uçları yani şöyle bakın şöyle göstereyim. Evet uçları altıgen, diğer kısımlar şey. Bunları ben hepsini şeyden Ikea'dan aldığım mobilyalar için kullanmıştım. Bu arada da Ikea bize teşekkür etsin yani. Değil mi? Bir teşekkür et yani. Ondan sonra aldığınız şeye göre affedersin boy boy bunlar. Bak böyle modeli de var yani ne aldın diyecek. Bunu niye böyle bilmiyorum ya. Bayağı ciddi büyük yani. Böyle şeyler var. Hani oraya taktığımız zımbırtı bu arkadaşlar. Yani gayet bunları takıyoruz. Ondan sonra da koldan tutup şöyle çeviriyoruz böyle, tamam mı? Bundan sonra böyle bir şey hayal edin yani. Tornavida ile yapmıyoruz ne yazık ki. Tamam bakalım. Burada çeşitli işte ha, A bir, A iki diye belirtilen şeyler ne? Bunlar vida adımı arkadaşlar. Vida adımı demek vidanın bir tur dönmesi sonucunda vidanın içeriye girme, dışarıya çıkma miktarına biz vida adımı diyoruz. İşte buraya takmış o allen anahtar deniyor. Alyan anahtar diyen var. Yani sanayide alyan anahtar da deniyor. Aslında galiba adamın birinin soyadı Allen. Hani işte değil mi Allen? James Allen. Yani adamın soyadıyla anılıyor. Salladım ha James falan. E, tahminim tabii bu benim. Şimdi neyse kolların uzunlukları falan var. Şekilde belirtilen kuvvetlerle döndürüldüğünü söylüyor. Kol uzunlukları verilmiş, kuvvetler verilmiş. Tuzak, tuzak, tuzak. Bakalım ne istiyor bizden peki? Ha, şimdi bak burada sırasıyla N ve iki kez döndürülüyormuş. Şimdi bu ve tahtanın içerisindeki ilerleme miktarları da eşit oluyormuş. Yani bu buraya diyelim ki delta H kadar giriyorsa delta H bir, burada da delta H iki kadar giriyorsa bunlar birbirine eşitmiş.
E o zaman yazayım madem der, buradan giriyor bak olay yani, değil mi? Buradan çözülecek gibi. Madem eşit onu yazayım. Bak bunlar tuzak. Hangi kuvvetle yaptığından bana ne yani? Resmen bilerek veriliyor bunlar. Fazladan veri yani kafa karıştırmak için veriliyor. İlerleme miktarlarından gireceksin. Vida adımına gideceğiz. Bak adam tur sayısı söylüyor. Şimdi bunun olayı neydi? Vida adımı bir tur attığın zaman içeriye girme miktarını belirliyordu. Çarpı tur sayısı. Ne kadarsa eşittir. O zaman buraya bakıyorum. A iki çarpı çarpı tur sayısı işte bak, değil mi? Şöyle bunlar da gitti değil mi? Tertemiz. Bu bir kandırmacaymış arkadaşlar. A bir bölü A iki tertemiz ne çıktı? iki çıktı. Güzel oldu bak bu. Sadece onlar dediğim gibi tamamen fake. Şimdi gelelim buraya. Of of of. Ya benden ne kadar güzel çiziyorum. Vallahi bütün akşam bunlarla uğraştım ha. Bütün akşam bunlarla uğraştım. Şimdi X ve Y vidaları F bir F iki kuvvetleriyle ancak döndürülüyor. Bir zahmet bulalım diyor bunu. Bir zahmet. Şimdi onu şöyle yapıyorduk, hatırlayın. Bir tur döndürünce bir tur bu kuvvetin şöyle döndürülmesi sonucunda yapılan bir iş var. Yarıçapı L olan bir çemberin etrafında döndük. O zaman kuvvet çarpı yoldan yazıyorduk. Bak şimdi yazıyorum. F çarpı iki pi L değil mi? Eşittir. Bu direngen kuvvetti. Vidanın ilerleyişine karşı koyan kuvvetlerin bileşkesiydi. R çarpı vida adımı değil mi? Bir tur atınca iki A kadar ilerleyecek ya. O kuvvet de iki A yol boyunca benimle mücadele edecek. O zaman kuvvetin yaptığı iş ısıya dönüşecek. R çarpı iki A. Buradan bu. Bu R'ler de aynıymış bak, bu direngen kuvvetler. Ortamlar aynı tepkiyi gösteriyormuş. Olmaz diyormuş. Şimdi buna bakıyoruz. Ha, F bir yazmamışım. F diye sallamışım. F iki. Şu da sayfa düzleminden dışarıya doğru demek. Hani kolu şöyle çeviriyoruz demek. Biraz önce gösterdiğim gibi. Şimdi baktığım zaman F iki, F iki çarpı iki pi kol uzunluğu üç L. Burada da üç L'lik bir yörüngede dolandığı için üç L eşittir R çarpı vida adımı A'ymış. Bu kadar. Bunu zaten bir tanesini yazabiliyorsan ikinciyi de yazarsın. Maksat ayıp olmasın diye bir oran sorusu olsun istedik. Şöyle iki pi'ler gitti, L'ler gitti, R'ler gitti, bunlar gitti. Şurada bu, bu kaldı. üçü de buraya alacağım. Artık F bir bölü F iki oranı değil mi? Sonuçta ne oldu? altı çıktı. Evet, çok mutluyuz. Süper oldu, süper. Devam. Aha, bir tane daha, bir tane daha. Şekildeki vida F kuvvetiyle ancak döndürülebiliyormuş. Vida adımı A'ymış, kol uzunluğu L'ymiş. P'yi de istiyorsan üç al diyor. Bunların arasındaki oran da veriliyormuş. Tamam mı? Onu yazarım ben birazdan. R bölü F oranı neymiş? Yani aynı şeyin antrenmanı. Zaten vida ile ilgili ne sorabilirim ben sana? Ya ilerleme miktarını soracağım ya da bu işte ancak döndürülüyor muhabbetinden kuvvete gideceğim yani.
Şimdi burada da o zaman yazıyoruz. Bak şöyle yazacağız onu da. İşte F kuvveti bir tur attığı zaman F çarpı iki pi L kadar değil mi yol aldı. Şu yolun uzunluğu. Bu da R çarpı A ile ısıya dönüştü. Şimdi bize R ile F'nin arasındaki oranı soruyor. Bir yazalım herkese yerine. iki, Pi'yi üç al demişlerdi. L zaten yirmi A'ydı. Onu da yazayım. yirmi A diye yazdım. Eşittir R çarpı A oldu bu da. A'lar gitti. Tamam mı? O zaman buradan R eşittir yirmi. Kaç bu? altı. Of of of. yüz yirmi F çıktı yani. Böyle bakar mısın? O zaman R bölü F de e, tabii ki de ne olacak? yüz yirmi çıkacak. Evet. Böyle bir şey oldu. Böyle bir şey oldu. Tamam, devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi şekildeki vida L koluna işte F kuvveti uygulanarak ancak döndürülüyor. Vida n kez döndürülürse H kadar ilerliyor falan filan, çeşitli falanlar filanlar. Bak şimdi bu da tuzak soru, tamam mı? Böyle kafanızı karıştırırlar bak. İlerleme miktarını soruyorlar, kuvveti de soruyorlar. İki tane farklı soru var burada, tamam mı? Bir ilerleme miktarı. İlerleme miktarı ile ilgili bir şey yaparken bu kuvvetlere ihtiyacın yok. İlk önce onu halledelim bak. Şimdi neydi? N kez döndürüldüğünde H kadar ilerliyor değil mi? H'yi yapalım bak şimdi. H nedir? Bir tur atarsan A kadar. E, N tur atarsan A çarpı N kadar değil mi? Bitti. Şimdi diyorlar ki vida adımı artırılarak yine N kez döndürülürse. Yani şimdi bunu sabitledi. Bu sabit oldu bak, dikkat. E, vida adımı arttırılırsa o zaman bariz bir şekilde senin ilerleme miktarında artacaktır. Bitti soru. Bak orası bitti. H artıyormuş. Şimdi kuvvete gelelim. Kuvvete gelelim. Ne yapıyorduk? Kuvvetin yaptığı işten bahsediyorduk. F çarpı iki pi L. Bir tur atınca o kadar yol alıyordu. Eşittir. Değil mi? R çarpı ne diyorduk? Evet. Şimdi bu da A olacak değil mi? Böyle bir şey. Şimdi R'nin sabit olduğunu söylüyorlar. Şu sabitmiş. Şu sabitmiş. Onu bir belli edelim. Ne yapıldı peki? Vida adımı arttırıldı. Zaten bunlar da sabit. Bak bunlara kimse dokunmuyor. Bunlar da sabit. O zaman sen burada yine aynı şeyi yaptın. A artarsa, yani vidanın bir tur attığında birden içeriye girmesini istiyorsan sonuçlarına katlanırsın yani. Gayet net bir şekilde yani kuvvet ne olacaktır? Artacaktır. Bu da bir yorum sorusu olsun istedik. Tamam, devam edelim bakalım. Ha, şimdi böyle eğik düzlemle ilgili tatlı tatlı sorular böyle yani olsun diyoruz. Bakalım burada da neler olacak. Şimdi gene gene e, şimdi eğik düzlemi hatırlatmakta fayda var. Şöyle bir şey yapıyorum yine. Şimdi dediğim gibi yani arka arkaya seyredenler tabii durmadan onu anlatıyor. Geçen videoda da anlatmıştı diyebilir ama sadece bunun için gelen arkadaşım adına şu şeyi bir hatırlatalım. Burada Ee, şöyle diyelim, bu G'yi aşağı indirmeye çalışan kuvvet sinüste bulunuyordu. G çarpı sin alfa yapıyorduk arkadaşlar. Şuna gerek yok şimdilik. Bunu da yüzeye bastıran kuvvet de G çarpı kosinüs alfa oluyordu. Şimdi bu basınç konusunda falan işe yarıyor. Yüzeye dik olarak etki eden kuvvet gerekiyor. Ama burada eğik düzlem, yani bu aşağı doğru kaymaya çalışıyor. Biz de onu tutacaksak işte yani şu F kuvvetiyle G çarpı sin alfa kuvveti birbirine eşit olacak. Şimdi bu G çarpı sin alfayı bakın ben burada vermişim mesela. Problem yok ama bazen bazen yani bunu sizden bulmanızı istiyorlar. O da şöyle oluyor. İşte buradan alfa diyelim. Burası H, burası L ya. Eğik düzlemin kendisinden buluyorsun. Sin alfa eşittir H bölü L diye kendin takılıyorsun. Tamam. İlerleyelim bakalım burada neler olacak. Şimdi açıları ben vermedim tabi. İşte sin o bilmem ne cart curt falan filan. Y'nin ağırlığını vermiş mesela. Bak bu on Newton'muş. Şimdi burada şöyle bir gönderelim. Şöyle bir gönderelim. Hemen sorunun altında sinüs kullanılacak ya. Şurada vermeyi düşünüyorum. Sin otuz yedi eşittir sıfır nokta altı. Burada da o zaman on çarpı sin otuz yedi olacak. Değil mi? Şöyle yapalım. Burası da o zaman hani yapalım on çarpı, ben böyle sevmem. altı bölü on yazmayı her zaman daha uygun bulmuşumdur. altı bölü on diyorum. Bak ne güzel geldi. Bunlar patladı. altıya kaldık. O zaman onu tutan şu ip gerilmesi T eşittir altı Newton olacak. Şöyle bulduk mu? Bulduk. Evet, aynı ipin her yerinde gerilme aynıdır diyerek akıyorum adeta bu tarafa. Geldim böyle. Burası da kaç oldu? altı oldu. Buradan da geldim altı oldu. Burası da on iki oldu. Şimdi aşağıya doğru kim var? Yine sinüslü olan var. X'in ağırlığı çarpı sin otuz yazacağız. Şöyle yazdık sin otuzumuzu da. Şuraya yazayım rahat olsun biraz. Sin otuz evet eşittir on iki oldu. X çarpı bir bölü iki eşittir on iki oldu. Bir de yaparsam x eşittir yirmi dört. Evet Newton. Tamamdır. Süper. yirmi dört Newton bulduk. Evet sayın seyirciler. Çok iyiyiz ya. Vallahi billahi. Şu kalemin rengine kurban olayım ya. Nasıl güzel seçmişim bu kalemleri ya. Oo, ne yapmışım ben ya? Sert olmuş bu gene bak. Var ya gecenin bir vakti seçiyorum soruları, ondan sonra kendin çözemiyorsun hocam. Çarpma bölme yapamıyorsun. Ondan sonra ağlıyorsun bir de. Sabahın köründe çektim, yok böyleymiş. Sen bakalım saat yedide ne yapıyordun? Nerende pireler uçuşuyordu falan filan diye. Değil mi? Hemen öyle savunmaya geçiyorsun. Düzgün çarp arkadaş ya da düzgün seç soruları. Cisimler serbest bırakılıyormuş. Şimdi bakın özdeş özdeş. Şurada daha dik bir yokuş var. Burası otuz yedi derece, burası elli üç derece. elli üç derecenin olduğu yerde tabii ki de bu eleman aşağı doğru gidecek. Yani bu sistem şimdiden söyleyeyim bu tarafa doğru hareket edecek.
L cismi H kadar hareket ederse diyor, tamam mı? Mesela ben diyelim ki şuralara bir yere geldim. Tamam, şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir şey yaptım. Şurada şöyle gösteriyorum bakın. H kadar hareket ederse. Şimdi şuna baktığınız zaman şurada bir üçgen oluyor ya. Dikkat dikkat sayın seyirciler. Evet, böyle bir şey. Burada bir üçgen yarattım ben hemen. H burası. Burası elli üç derece ve bu elli üç derecenin olduğu yerde hipotenüs. Bu da şimdi buralara bir yere gelecek. Dikkat. Bu da burada sonuçta ne yapacak? O ne kadar giderse bu da o kadar gelecek, değil mi? Bu da burada bak mesela bir şey, bir şeyler oldu. Bak burada bir üçgen var. Bunun yükselme miktarı, bunun alçalma miktarı falan bulunacak. Şimdi buraya dikkat. Şu üçgenlere bir bakalım şimdi. Şurada otuz yedi derece var. Onu bir gösterelim. Burada da elli üç derece var. Değil mi? Burada da elli üç derece var. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Şimdi bakalım şöyle bir şey yapabilecek miyiz? otuz yedinin karşısındaki kenar, mesela karşı kenar ya, sin otuz yedi dediğiniz şey, bak şimdi sin otuz yedi dediğiniz şey sıfır nokta altı. Sin elli üç dediğiniz şey, bak burası da elli üç derece ya, şurası elli üç derece, elli üçün karşısındaki kenara bakıyoruz. Yani aralarındaki düşey uzaklık deniyor, dikkat. Sin elli üç dediğimiz şey de sıfır nokta sekiz olacak, tamam mı? O zaman ben buraya, ben buraya mesela Y bir diyeyim, tamam mı? Y biri nasıl bulacağım ben? Y bir eşittir H çarpı, değil mi? Sin otuz yedi olacak. Sin otuz yedi olacak. Uzatmadım orayı. O da H çarpı yani altı bölü on yaptı. Böyle beklesin. Şimdi burası da, burası da artık bu şeyi bozuyorum. Şu uzaklıkta şurası dediğimiz yerde Y iki olsun. Y ikiyi de bulurken şöyle yapıyorum ben tabii ki de H çarpı sin elli üç yazacağım. Süper oldu bu da. Oradan da aktık. H çarpı sekiz bölü on yaptık. Şimdi biri aşağı iniyor değil mi arkadaşlar? Değil mi? Biri aşağı iniyor. Şöyle şuradan bakın düşeyde böyle aşağı inmiş oldu. Bu da yani yukarıya doğru çıkmış oldu. O zaman başlangıçta aynı hizadalardı. E o zaman ikisinin arasındaki düşey uzaklık, yani ne diyelim? Bak şimdi şuraya geldi bu arkadaş. Tamam mı? Bu da buraya geldi. Vallahi billahi bak şuradan gösterilir. Ahanda düşey uzaklık. Bu şu anda delta H diye tanımlansın. Delta bu ne? Evet. Böyle kıl tüy yün. Evet, delta H, delta H eşittir Y bir artı Y iki şeklinde söylenir. O zaman Y bir yazıyorum. Yani işte sıfır nokta altı yani H çarpı altı bölü on artı H çarpı sekiz bölü on. O da ne yapar? on dört. on dört bölü on yani çarpı H. O da yani belki virgüllü verir. bir nokta dört H gibi bir enteresan bir soru bakın. Yani bu sefer kuvvet sormadım. Daha değişik olsun diye yükselme alçalma gibisinden bir şey sordum. Bu enerji korunumu sorularında da işinize yarar. Birine kadar çıktı, birine kadar indi muhabbetine güzel bir soru olabilir.
Evet, saçmalamaya devam ediyoruz. Bakın bu ne Allah aşkına ya, gerçekten kendimle gurur duydum. Şimdi bakalım burada kaç soru var. Şurada makara var bir, eğik düzlem var iki, çıkrık var üç, burada bir makara daha var dört. Tamam mı? Şekildeki sürtünme sistemde P cisminin ağırlığı e, kaç G'dir diye soruyor. Şimdi ben burada makara ağırlığını vermeyeceğim arkadaşlar. Yeterince makara ağırlığı ağırlıksız diyeceğim buraya. Ağırlıksız. Evet. Şimdi burada e, güzel güzel gidelim yani. Tamam mı? Ağırlık verebilirdim de yani istiyorsanız fark etmez. Böyle daha mı güzel olur? Vazgeçtik arkadaşlar. Vazgeçtik. Makarada yani şu makaranlar bu ağırlıksız ama bunu böyle bel vermesini istemiyoruz. Bunda ağırlık yok. Bu ağırlıksız. Onu bir yazayım baştan. Ağırlıksız. Evet. Şimdi buraya geldik. Bu G. Burada makara ağırlığı G. Aynı ipin her yerinde bu G'ydi ya. Aynı ipin her yerinde yine G. Şöyle de güzel oldu. Ondan sonra burayı bitirdik. Ne yaptı burası? G, G, G. Burası üç G oldu. Şimdi çıkrığa geldik. Şimdi çıkrığı çözeceğiz. Şimdi çıkrığın merkezine göre tork alıyorduk. Şimdi buradan uzaklık bak verilmiş iki R var değil mi? Şurası komple düşünüyorum iki R. Şurası R. Buraya ben T falan demedim değil mi? Buraya T diyeyim. Şimdi onu şuradan hemen çekip alsam şöyle. T çarpı R arkadaşlar tork alıyorum çıkrığın merkezine göre eşittir. üç G çarpı o da diğer taraftan geldi iki R. R'leri götürdüm. T eşittir altı G çıktı. Çıkrığı da hallettik. Bak şimdi aynı ip geliyor ya buradan T. Aynı ip geliyor buradan dönüyor T. Değil mi? T var. T var. T var. Burası ne yapar? iki T yapar. Geldik mi buraya? Değil mi? Bak şimdi buradan da aşağıya doğru bizi çeken muhteşem yani değil mi? O ağırlığın artık bileşeni olacak. Yani ne olacak? otuzda P çarpı sin otuz olacak. Şöyle bir şey oldu. Şimdi artık son bomba. Şurayı inceliyoruz. Şurayı inceliyoruz. Aşağıya doğru P çarpı sin otuz var. Detay yazmak adına bakın Y G S, L Y S C'ler bunları tabii hızlı bir şekilde yapmak zorundasınız. Pratik olmak zorundayız. Ama okul sınavı içinde bu konular biliyorsunuz aynen var. Yani onu da böyle güzel ifade etmek gerekiyor. iki T oldu. Böyle bir şey oldu. P çarpı bir bölü iki eşittir. iki çarpı G'de altı, yani şu G dediğimde T'de altı G oldu. Of of of. Baya bir güzel ağırlık seçmişim ben ya. Bura on iki oldu. Bir de bu geldi. P eşittir yirmi dört G arkadaşlar. Yani bayağı ciddi bir yani ağırlık farkı varmış yani bu arkadaşlar arasında. Şimdi tamam şöyle geldim. O bu ne be? Ya var ya ben gerçekten coşmuşum yani. Sizi ne kadar çok seviyormuşum ben ya böyle değişik soru göresiniz diye. Bir de bazı arkadaşlarınız hocam işte yani istem etmiyorum. Hani onların istediğini yerine getirdiğimi de söylemeye çalışıyorum. Yani soruların içerisinde yani kaynatıyoruz. Yani zor soru inceliyoruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin yani. Benim anlatımımla kusura bakmayın bunu söyleyeceğim. Zoru kolaymış gibi gösterir. Yani N B A'de bir oyuncu var arkadaşlar. Adam hareketi yapıyor. Adamın sloganı o.
İşte zoru kolaymış gibi gösteriyor. Ha, ben de yaparım falan diyorsun ama kimse yapamıyor. Bir tek o adam yapıyor o hareketleri. Onun için soru çözerken de hani iyi kötü alıştığınız tarzıma, o tarza alıştığın zaman bütün sorular kolaymış gibi gelmeye başlar. Haberiniz olsun. Önemli olan da ilk olarak bu etkiyi yaratmak zaten. Şimdi ondan sonra sen de artık hani böyle olayı seveceksin, soru çözmeye başlayacaksın değil mi? Olay öyle başlıyor. Yani ama tarzdan kaynaklanıyor, emin olabilirsiniz. Bunların ne kadar iğrenç çözümleri var. Şekildeki sürtünmesiz sistem dengede yani T nedir diye sorulmuş. Ben hemen ilk önce bakın bunlar ip bir kere. Yani bunlar ip, onu söyleyeyim. Üçgen bir şeyi tutmuyoruz burada. İp bunlar. Yani T gerilmesi. Bir de arada cisim var. Eğik düzlem var. Şöyle takıldım. Burası ne olacak? yüz çarpı yüz çarpı sin otuz yedi. Evet. Buradaki gerilmeyi de T üssü diye böyle geleyim. O zaman ne oldu? T üssü eşittir yüz çarpı sin otuz yedi. Şöyle yaptım. Sin otuz yedi. T üssü eşittir yüz çarpı, değil mi? Kaç bu sin otuz yedi? altı bölü on yapar. Şöyle yaptık. Çat çat gitti. T üssü eşittir ne geldi? altmış Newton geldi. Bulduk. Harika. Şimdi buranın işi bitti. Geldik diğer tarafa. Hemen hemen şöyle buradan bir takılayım. Şimdi bu T üssü geldi böyle. T üssü, T üssü aktık aktık aktık. Tam şurada böyle yukarıya doğru çekiyor seni. T üssü böyle oldu. Kaç oldu? altmış oldu. Şimdi buraya bakıyorum. Burada on Newton aşağı var. Burada da bir tane gerilme var. Artık uzatmayacağım. Bak yukarıya doğru altmış var. Aşağı doğru on var. O zaman bu ipte de ne var? Gayet güzel elli var. Şimdi ben soruyu tersine çevirmişim. Normalde bu soru nasıl gelirdi? Bak şimdi şöyle gelirdi yani. Şöyle gelirdi. Şöyle gelirdi. Ondan sonra buradan da böyle hani bir ağırlık asardım bilmem ne falan filan. Şimdi bu ipteki gerilme elliye bak. Tam şu düğüme göre elli ya. Yani sonuçta nedir burası? Sanki elli ile aşağıya çekiliyormuş gibi oldu. Bak şöyle bir soru. Şuradan da işte otuz yedi derece var. Buradan da elli üç derece var. <laughs> elli yazdım yalnız. elli üç derece var. Böyle bir şeyim var benim. Şimdi ben o zaman e, bu arkadaşı şöyle bir kuvvetleri göstereyim bak. Şimdi şurada şöyle bir ne diyeyim ben buna ya? Bu T. Buna T üssü dedik. Bu da T iki üssü olsun artık. Yani yapacak bir şey yok. Şurada da öteki kuvvet var. T bizim aradığımız. Bu üç kuvvetin bileşkesi ne olacak? Yani sıfır yapacak. Burada elli var. Bunlar da bu. Bunların bileşkesi zaten şurada çıkacak. Öyle de düşünebilirsin. Bakın üçgen yapıyorum ben yine. üç kuvvetin toplamı sıfır yapacak. Ona dikkat. Şimdi şöyle. Bu elli de tabii buradan böyle yukarıya çekiyor. Olay buraya odaklanıyoruz. Bak şimdi dikkat. Şöyle geldi. T iki üssü. Kimse bununla ilgilenmiyor bile. İkisinin arasındaki açı doksan derece. T iki üssü ile T arasındaki açı doksan derece. Şöyle yaptım. Değil mi? Şöyle yapıyorum. Biraz da dikkat ediyorum şu düşey doğrultuyu yakalamak için. Şurası doksan derece. Bu benim aradığım T. Aman diyeyim buna dikkat. Bu benim aradığım T. Sonra kapatıyorum üçgeni yukarıya doğru. Bu elli olmalı. Kapatmalı onu ki toplam sıfır olsun. Değil mi?
Şimdi dikkat. Düşey doğrultuyla T iki üssü arasındaki açı burası otuz yedi derece. Bak burası otuz yedi derece geldi. Bitti iş. doksanın karşısı beş K değil miydi? Değil mi? beş K elliymiş. Şansa bak. otuz yedinin karşısı da tabii ki de üç K olacak. O zaman T kaç çıkar arkadaşlar? otuz Newton çıkar. Evet, otuz Newton çıkar. Burada gayet bir sürü soru bir aradaydı. Bence çok da güzel bir soru oldu yani. Çok da iyi oldu. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz like yapmayı unutmayın. Şuraya da bir umut yazayım. Değil mi? Hani böyle, e, arayanlar için yapacaktık ya bunu. Vallahi billahi manyak yaptın beni ya. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.